Belki sanak taşıyan dolu bulutlar gibi yağmak istiyorum üzerine üzerine. Kalpte ıslanmadık duygu kalmasın. Belki o zaman sen de beni anlarsın. Gül bahçelerindeki çiğ taneleri kadar gözyaşı bıraktım Avuçlarının içine Yüreğini yüzünü onunla yıkarsın Belki o zaman sen de beni anlarsın Martıların çığlıklarına karıştı ahlarım Deniz dalgalarıyla yıkandı iç kırıklarım Seni gözlerimden mahrum bıraktım belki o zaman sen de beni anlarsın